Merhaba, bugünkü programın başlığı savaşın geniş arka planı. Tabii savaş deyince İsrail-İran savaşını kastettiğimi anlıyorsunuz. Şimdi bu geniş arka planı konusunda en başta şunu belirtmek gerek. İşte İran atom silahına sahip olmasın, uranyumu zenginleştirerek atom bombası yapacak düzeye ulaşmasın gerekçesi görünürdeki gerekçedir. Bu aslında savaşın gerçek gerekçesi değildir. Zaten bu konularda şeydir, hani isterseniz kendinize bir gerekçe bulursunuz. Hiç sorun değil. Yine görülebileceği gibi, <clears throat> kolayca görülebileceği gibi bu savaş aslında İsrail üzerinden yürütülen ABD-İran savaşıdır. Belli oranda İngiltere'nin de katkısı var ama esas olarak ABD-İran savaşıdır. Şimdi epeyce açık sözlü, hatta patavatsız denilecek kadar açık sözlü Trump'ın söylemediğini Almanya Başbakanı Merz söyledi. Dedi ki İran, İsrail hepimizin adına pis bir işi yerine getiriyor. Gayet açık. Yani İran hepimizin adına, bütün batılı, büyük batılı ülkeler adına, yani İngiltere, ABD, işte Fransa, <clears throat> Almanya adına pis bir işi yerine getiriyor. Pis bir iş nedir? Bu ülkede yönetimin değiştirilmesidir. Bu ülkenin iyice yıpratılmasıdır. Zaten hedefin İran'da yönetimi değiştirmek olduğunu İsrail birkaç defa açıkladı zaten. Peki esas amaç, arka plandaki büyük amaç nedir dersek şunu söylemek gerekiyor. İran, BRICS adı verilen bir ülkeler topluluğunun üyesidir. BRICS işte <clears throat> temelinde Rusya-Çin ittifakının bulunduğu Hindistan, İran, Güney Afrika, Brezilya ve daha başka ülkelerin bulunduğu bir birlik. Kendi içinde bir homojenliği yok. Fakat genel olarak belirlenen amaç farklı bir küreselleşme oluşturmaktır. Ne demek farklı bir küreselleşme? Farklı bir küreselleşme demek esas olarak ABD'nin, İngiltere'nin, Fransa'nın, Almanya'nın <clears throat> çıkarına dönmeyen bir küresel işte dolaşım ağı, ticaret ağı, sanayi ağı oluşturmaktır. Yani amaç bu. Ve buradaki bir numaralı hedef de doların dünya parası olmaktan çıkarılmasıdır. Zaten Trump iş başına geldiği ilk günlerde bile şunu söyledi. Yani dolara saldırma ABD'ye saldırmadır. Biz buna karşı her türlü önlemi alacağız deyip BRICS ülkelerinde yüksek gümrük duvarlarıyla tehdit etmişti.
Şimdi tabii akla şöyle bir soru gelebilir. Neden İran? Tamam, şimdi Rusya'ya saldırmak mümkün değil. Çin'e saldırmak olmaz. Hindistan olmaz. <clears throat> Güney Afrika, Brezilya için şimdilik bulunacak gerekçe yok. Neden özellikle İran? Şimdi İran, Çin'in Yeni İpek Yolu adını verdiği büyük altyapı yatırım projesinin önemli bir halkasıdır. Bu Yeni İpek Yolu şeydir, eskiden ta antik çağlardan beri var olan bir yol bu. Bunun yenisi yapılacak. Çin'den başlayıp işte Pakistan vesaire değişik ülkelerden, İran'dan, Akdeniz havzasından geçip hatta Kuzey Afrika'ya da uzanan bir yol. Burada amaç Çin'in büyük altyapı yatırımları gerçekleştirmesi. Altyapı yatırımları nedir? En başta yol ve demiryolu. <clears throat> Arkasından tabii yol ve demiryolu da olmuyor. Bunun otellere gerek, alışveriş merkezleri gerek, işte içerideki karayollarıyla bağlantıları gerek. Yani çok büyük yatırımlar lazım burada. Bunların yapılması demek. İran bunun önemli bir ülkesi. Nitekim İsrail'in İran saldırısı da <clears throat> bu yeni İpek yolundaki önemli bir aşama olan demiryolu aşaması İran'da açıldıktan sonra gerçekleşti. Şimdi sorun sadece demiryolu değil tabii ki. Eğer İran'da rejim değişirse tabii ki bu rejim herhalde Çin taraflısı olmayacaktır. Doğal olarak şey yapacaktır. Batı'ya, özellikle ABD'ye daha fazla yakınlaşacaktır. Zaten hep söyleniyor ya, işte şimdiki iktidarın yerine İran Şahı'nın torunları veya çocukları getirilmelidir diye. Bunlar da herhalde Çin'le birlikte olmayacaklardı doğal olarak. Şimdi İran Çin için önemli bir ülkedir. Çin İran için önemli bir ülkedir. <clears throat> Belki hatırlayanlarınız vardır. Bundan 2 yıl kadar önce Çin'le ilgili, işte Çin'in hızlı gelişmesiyle ilgili, geleceğe yönelik projeleriyle ilgili 8-10 tane program yapmıştım. Gerilere doğru giderek bunları bulabilirsiniz. Mesela bu programların Farsça'ya çevrilip basılıp dağıtıldığını biliyorum İran'da. Ne oranda bu gerçekleşti? Tabii sayı olarak herhangi bir bilgim bulunmuyor. Ama bu tabii şeyden geliyor. Yani Çin'in nasıl geliştiği, Çin'in planları, Çin'in geleceğe bakışı konusundaki değerlendirmeler <clears throat> İran'da önemlidir. Bu nedenle böyle bir şey yapmış olsalar gerektir. Şimdi İran bu savaşta yalnız değil. Zaten bunu görüyoruz. Yani her gün bilmem kaç yüz tane füze atmak İran'ın şeyini bayağı zorlar. Kuzey Kore'nin ve Çin'in İran'a askeri malzeme yardımı, füzeler dahil askeri malzeme yardımı bulunuyor. <clears throat> Bu işin bir tarafı.
Ek olarak Rusya açık olarak karışmamakla birlikte arabuluculuk yapabiliriz demekten öteye gitmemekle birlikte son iki gündür ifade tarzını biraz değiştirdi. Birkaç türlü değiştirdi. İlk olarak dedi ki ABD'ye <clears throat> bu savaşa girmeyin. Girmeniz yanlış olur. Şimdi bunun ne demek istediği açık. Yani eğer ABD bu savaşa girerse Rusya'nın da girmesi için kapı açar demektir. Kaldı ki Rusya aynı zamanda çok yakın olduğu için İran'a <clears throat> hani stratejik bakımdan çok daha kolay. İran'ın savunulması Rusya tarafından. Birinci yanı bu. İkinci yanı Putin'in açıklamasına göre İran'ın atom tesislerinde, yani diyelim ki şeydir bu uranyumu zenginleştirme tesislerinde birkaç yüz Rus aynı uzman çalışıyor. Artık uzman işçi veya işte mühendis vesaire neyse <clears throat> birkaç yüz tane Rus çalışıyor. Ve Putin'in açıklamasına göre İsrail'le bu insanlara zarar verilmemesi konusunda anlaşmaya varıldı. İyi de bu nasıl olacak? Bu insanlar İsrail'in özellikle tahrip etmeye çalıştığı, hatta bu amaçla ABD'den yeraltı sığınaklarını tahrip edebilecek özel bombalar istediği bir yerde çalışıyor bu insanlar. Eğer bu yerlere doğrudan saldırmayacaksanız, çünkü doğrudan saldırı bu insanlara zarar verme ihtimalini yükseltir bayağı. Doğrudan saldırmayacaksınız, savaşın temel gerekçesi ortadan kalkıyor. Öyle değil mi? Yani bu insanlar bu <clears throat> yerlerde çalışıyorlar. Uranyumu zenginleştirme diyelim bölümlerinde çalışıyorlar. Bunlara zarar verilmeyecek. Bu konuda İsrail'le anlaşma yapılmış. Bunun anlamı bu şeylere, ne derler, İran'ın atom araştırmaları ya da uranyum zenginleştirme tesislerine büyük saldırı yapılmayacak demektir. Eğer anlaşmaya uyulacak ise. Üçüncü olarak İsrail, İran Devlet Başkanı Hamenei'yi suikastla tehdit etti. Hatta aynı şeyi Trump da tekrarladı. Ve Putin'in buna verdiği cevap, böyle bir şey ben konuşmak bile istemiyorum. Arkasından şeyi getirdiler. Dediler ki İran'da rejim değişikliği olamaz.
Yani biz böyle bir şey, Rusya böyle bir şey kabul edemez. Benzer bir açıklamayı Çin de yapmıştı. İran'da rejim değişikliği olmaması için gereken her şeyi yapacağız. İsrail'in saldırısını Kuzey Kore'de kınamıştı. Yani yanlış bulmuştu. Pakistan da kınamıştı. Ki unutmayalım, Pakistan da şeydir yani bir nükleer güçtür. Küçük bir nükleer güç. Gerçi küçük bir nükleer güçten bir şey olmaz. Ama neyse yani sonuçta nükleer güç Pakistan'da. Bütün bunlar var. Bunlar tabii İran'ın arkasında olan güçler demek lazım. Yani olay gittikçe ABD'nin İsrail üzerinden İran'la savaşması ve geniş bir karşı cepheyle şu veya bu şekilde askeri olarak muhatap olması anlamına geliyor. Peki ABD'nin buradaki ana amacı nedir? Buradaki ana amaç şudur. Şimdi 1991'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte <clears throat> yaklaşık 2011'e kadar diyelim, sembolik bir tarih olarak 20 yıl dünya tek kutupluydu. ABD merkezi tek kutupluydu dünya. Artık dünya tek kutuplu değil. Eğer 2011'e alırsak sembolik bir tarih olarak, yani ki bu Suriye Savaşı'dır. Rusya'nın dünya politikasına dönmesi, Orta Doğu'ya dönmesidir bu aynı zamanda. Giderek Çin'in yükselmesi var. Dünyada başka ülkelerin yükselmesi var. Yani dünya artık tek merkezli, tek kutuplu değil, çok kutuplu. <clears throat> Şimdi Trump'ın söylediği Make America Great Again, yani Amerika'yı tekrar büyük yapmak konusu bu eskiye dönmek ki bu o düzene yeni dünya düzeni deniyordu. 91-2011 arasında süren düzene yeni dünya düzeni deniyordu. O bir Amerikan düzeniydi. ABD merkezli bir dünya düzeniydi. Trump'ın amacı buna geri dönmek. Ve ilk saldırı bu anlamda İran'a yöneldi. <clears throat> BRICS'in ciddi bir alternatif olarak ortaya çıkan BRICS'e ve tabii aynı zamanda Çin'e karşı <clears throat> yöneldi. Şimdi eski dünya düzenine ya da şöyle diyelim, <clears throat> eski dünya düzeni zaten yeni dünya düzeni deniyordu ona. Ona dönüşün mümkün olmadığını Trump da biliyor. Yani artık dünya çok merkezlidir. Burası gayet açık. Tek merkezliğe doğru gitmez, ona dönmez. Ama burada amaç eski düzene tümüyle olmasa bile belirli bir oranda geri dönmek. Yani ABD'yi bugünün dünya düzeninde daha güçlü duruma getirmektir. ABD zaten bunu amaçlıyor. İran Bugün gündeme gelen saldırı İsrail üzerinden. Başarılı olursa ve daha sonra muhtemelen Çin'e yönelik bir şeyler gündeme gelecek veya daha başka şeyler olacak. Bunlar mümkün. Yani burada amaç, ABD'nin esas amacı eski düzeni tümüyle getirmek mümkün olmasa bile mümkün olduğu kadar ona geri dönmek, ona yaklaşmak şeklinde ortaya çıkıyor. Burada da zaten belirttiğim gibi şey var, yani İran'ın arkasında başka güçler var. ABD bunu mutlaka hesaplamıştır. Ve zaten yani görülmeyecek bir şey değil ki. Yani İran BRICS üyesi, BRICS'in ekseni Rusya, Çin. Yani sen İran'da şey yapacaksın, rejimi değiştireceksin. Hatta İran'ı parçalayacaksın ve bu ülkelerin sesi çıkmayacak. Bu olacak şey mi? Mümkün değil. Yani bir şekilde bu ülkelere karşı duracaklar. Bu tarafta işte Almanya Başbakanı'nın gayet açık belirttiği gibi, yani İran pis bir işi hepimiz adına yapıyor. Yani gayet açık bir şekilde ifade edildi amaç. Bakalım zaman içinde savaşın nasıl gelişeceğini göreceğiz. Ancak <coughs> görünen nokta odur ki o ilk gün şey yapılan, böyle havası atılan diyelim büyük başarı yok. İlk gün neydi? İşte İsrail istihbaratı ve tekniği sayesinde İran'a önemli darbeler indirdi. Belirli kadroları yok etti. Doğru. Ama İran savaşıyor. Gittikçe de daha etkili savaşıyor üstelik. Ve bu etkililikte mutlaka dışarıdan aldığı, bildiğimiz kadarıyla şimdilik Çin ve Kuzey Kore'den aldığı askeri yardımında ciddi bir payı vardır. Savaşın nasıl geliştiğini göreceğiz ve ona göre yeniden değerlendirme yapacağız. Bütün mesele en başta şunu görmek, bu savaşın ciddi bir arka planı vardır. İşte uranyum zenginleştirilmesi, İran'ın atom bombasına sahip olmaması bu görünürdeki gerekçedir. Arkada geniş, ciddi bir arka plan bulunuyor. Evet, bugünlük bu kadar.